Evet, herkese yeni videodan merhabalar. Şu an Kocaeli, İzmit, Biberoğlu Mahallesi'nde bulunan projemizin alanındayız. Burada daha önce prefabrik yapımızla ilgili detaylı videolar çekmiştim. Bugün de genel şu an bazı dışarıda devam eden işlemler var. Bunlarla alakalı bir video çekmek istedim. Dediğim gibi prefabrik yapımız bitti. Dış duvarlarımız da bitmişti. <clears throat> Yine aynı şekilde. Şu anda kapımızın montajı yapıldı. Dış kapımızın içeride peyzaj alakalı bazı çalışmalar yapıldı. Ve tabii devam eden de çalışmalar da var peyzajla ilgili. Otopark alanı yapılıyor. Bir adet de depo yapılıyor. Bir de fırınımızı koyacağımız bir alan yaptık. Şimdi hep beraber bunları gezelim. Evet, daha öncesinde şöyle duvarımızı beton duvar olarak bu şekilde yapmıştık. Üzerine bu şekilde çit uyguladık. Elektrik ve tesisatlarımızı kapının dışına bırakmıştık zaten. Kapı modeli olarak bu şekilde bir kapı seçtik. Kapıyı seçerken de buradaki sol tarafı sabit yaptık. Diğer tarafı sürgülü bir model olarak yaptık. Gerçekten güzel bir kapı yani. Çok da güzel oldu. Kapımız elektrikli otomatik bir kapı. Şöyle otopark alanını gösteriyorum. Burada şu an üzerine kum koyduğumuz için net deseni göremiyorsunuz ama şöyle altıgen şeklinde irmik desenli taş kullandık kaplama malzemesi olarak. Yürüyüş yolu bu şekilde arkaya kadar devam ediyor. Evin şu ön kısmına peyzaj alanı ayırdık. Oraya peyzaj yapılacak. Burası ise evimizi arsa sınırımızdan 4 metre çektik ve buraya evi yaptık. Burası otopark girişimizin olduğu yer. Otoparkın olduğu alanı da buranın üstünü sandviç panelle kaplayacağız. Bu şekilde kutu profillerle sistemimizi oluşturduk. 8'lik kutu profiller bu kolonların hepsi. Şimdi arka tarafa doğru ilerliyorum. Şöyle kapımızın olduğu yere tekrar bakayım. Evet, burası dediğim gibi biz evimizi 4 metre yan parselden çekmiştik ve otopark alanı için burayı belirledik. O yüzden de üst tarafını da bu şekilde kapatmak istemiştik. Şöyle bir depo şu an yapılıyor. Arka kısımda malzeme için vesaire peyzajda ya da işte toprakta ev sahibi uğraşırken hani araç gereçleri koyabileceği bir alan. Onun da bu şekilde yaptık. Isı alışverişi için daha iyi bir malzeme olduğu için yatok kullandık. Üst kısmının da silinmiş kereste malzemesi kullandık. Yalıtım olarak da çift kat, yani alt kata normal membran, üst katına da yani son kata da şıngıl kullandık. Şöyle hemen devam ediyorum. Evet, gördüğümüz gibi yürüyüş yolu evin etrafında sürekli bir şekilde devam ediyor. Yani hiçbir yerde bitmiyor arkadaşlar. Şurada yine devam ediyor. Buradan evimizin giriş kapısının olduğu yer burası. O yüzden arka taraftan devam eden yürüyüş yolumuz burayla birleşiyor. Ve arkasından dönen yürüyüş yolu da yine aynı şekilde burayla bağlantılı oluyor.
Evet, buraya da çardak alanımızın olacağı alan var. Buraya da adım taşıyla bu şekilde yaptık. Tabi bu alan peyzaj olarak ayırtıldığı için şu an toprak bu şekilde duruyor. Buraya fırınımızı koyduk arkadaşlar. Dediğim gibi bu ağacın olduğu yere kadar aslında bu araziyi ikiye böleceğiz. Yani 1 ve 2 alan oluşacak şekilde. Buraya peyzaj alanı yapılacak. Yeşillikli, biraz daha küçük bodur ağaçların olduğu, yani farklı saksı çiçekleri, yürüyüş yolu ve kenarlarına da yine aynı şekilde çiçeklerin konulduğu bir alan oluşturulacak. Ve dediğim gibi bu şekilde. Yani aslında özetleyecek olursak arkadaşlar, evimizi konumlandırdığımız alan burası. Evin giriş kapısının olduğu yeri söylemiştim size. 4 metre parsel sınırından çekmiştik. Burada giriş kapısı var. Ve buraya otopark alanı için bir alan bıraktık. Hemen yan tarafına bir depo konumlandırdık araç gereçler için. Etrafında yapımızın, çelik yapımızın etrafında bu şekilde yürüyüş yolları yapıldı. Yürüyüş yollarının sürekli olması gerektiğini de söylemiştim sizlere. Bu iç tarafta kalan kısımlara toprak ve yeşillik ya da çiçeklendirme yapılacak. Parsel sınırımız burası zaten. Onun dışında çardak alanımızı şöyle gösterdim sizlere. Burayı buradan bu şekilde böleceğiz ve buraya da peyzaj alanı yapılacak. Ve buradaki aslında projemiz sonuçlanacak. Şu an içerisiyle alakalı video çekmedim. İçerisi şu an bitti zaten. Hatta ev sahiplerimiz eşyalarını falan da koydular, taşındılar biraz. O yüzden biz de kalan işlemlerle alakalı havalar da güzelken şu an çalışıyoruz ve yakın zamanda bitireceğiz. Burada depo malzemesini sizlere gösterdim arkadaşlar. Elektrik sisteminden de bahsedeyim. Bu şekilde üst tarafına bir aydınlatma bıraktık. Bu giriş kapısı olduğu için bunu aydınlatılması için içeriye priz ve anahtar olacak şekilde aydınlatma sistemini de koyduk. Dış tarafa otopark alanı olacağı için buraya da yine bir priz konumlandırdık. Yine burada su hattımızı da görebiliyoruz. Bu tarz detaylar gerçekten önemli, unutulmaması gerekiyor. Çünkü daha sonrasında yapılması çok zor bir şey. Yani tabii yapılabilir ama bunların hepsi maliyeti etkileyen durumlar. Evet, şöyle yapımızı tekrar göstermek istiyorum. Bu kapıyı dediğim gibi, yani bu kapıyla alakalı şöyle bir detay var arkadaşlar. Kapıyı aslında sürgülü bir kapı olduğu için bu sabit olan kapıyı aslında buna da sabitleyebiliyorduk. Yani bu tarafa sabitlenmiş olacaktı ve kapı açıldığında otomatik kapı, bu sabit kapı da onunla beraber gidecekti. Ama biz kapıyı da geniş bıraktığımız için bu şekilde yapmadık. Bunu ayrı tuttuk. Açılan kapımız bu şekilde daha yani ayrı bağımsız olarak açılacak. Evet, buradaki çalışmalarımız özetle bu şekilde şu anda devam ediyor. Projenin bittiğindeki son halini de sizinle paylaşacağım. Başka videolarda görüşmek üzere.